Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, duyuru yapıyorum yani. Ben üç e, gündür falan video çekemiyorum. E, Ömer Faruk. Karneye giderken karne almaya giderken çekecektim. Bu karne alma gününün öyle saatleri değildi. Şu an saat saatin yanında mı? Telefonda saat yanlıştı arkadaşlar.
Ha, burada var.
Ha.
Ee, on altı.
on altı elli yedi arkadaşlar, yani dört oluyor değil mi on altı?
dört yirmi yedi geçiyor.
dört yirmi yedi geçiyor arkadaşlar. Ee, üç gündür video atamıyorum. Niye dersiniz? Hem e, geç vakitte uyuyorum, bir de geç vakitte eve geliyorum arkadaşlar. Böyle sorun oldu yani artık, yani on beş tatil olduğu için yani artık her gün her gün video çekip at, çekeceğim, at, atmaya çalışacağım ama benim de böyle bir takıntılarım oluyor yani atamıyorum fazla video.
E, çekebilirim.
<clears throat> Bir de yeni bilgisayar almam lazım. Ee, bilgisayarın e, şeyi adını unuttum, o şeyinin bir şey bozulmuş, öyle bir şey. Ee, bilgisayar açamıyorum. Telefondan şey kaydettim. Telefona şey yaptım. Artık telefondan atıyorum yani.
Telefon.
Kameradan telefona atmaya çalışıyorum. O da biraz zor bir şey yani. Bir saat bekletiyorsun. Telefonla saat bekliyorsun. Bile dolurken e, dört dakikada doluyor.
Atma.
Ne dört dakikası ya? Böyle yedi dakikada falan doluyor yani.
Ne yedi dakika?
Şey, kameradan şey atması tam e, bir dak bir saat yedi dakika oluyor yani.
Ha.
<clears throat> Arkadaşlar yani şimdi telefondan bakıyorum bir şeye de e, araştırma yapıyordum. Yani arkadaşlar o yüzden özür dilerim yani, kusura bakmayın. Video çekemiyorum kaç üç gündür. Bir de kanalın adını geç, ge- değiştirdim ya. Egocu karışık gamer yaptım yani. Karışık şeyler çektiğimiz için yani hep. Bir de şu an arkadaşımın evindeyim yani.
Benim.
Anam bunun.
Ben de kardeşim.
Biz kardeş zaten biliyorsunuz. Yani şimdi arkadaşlar bundan sonra böyle bir eğlenceli bir şey yapacağız.
Ne kafam oldu?
Onu da çekip at, atacağım yani.
Bugün.
Şimdi bundan, bundan sonra hemen atacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.